Bu yayın telefondan değil mi, aşırı ısınmıyor mu? Biraz ısınıyor evet. Ya ısınsın abi, ne yapayım ya. Bir şey olduğu yok ama yani normal performansı. Zaten telefon normalde kullanmıyorum. Benim için kamera işlevi görüyor. Ama şöyle bir şey var. Şimdi benim bu Linux kampına gidersem bir kamera almam gerekecek. Ve aynı zamanda işte bu hosting dünyamın veri merkezleri için de bir şey olabilir. Gidebilirim. Onu da konuşacağız ama onun için de bir kamera almam gerekecek. Şimdi ne kamera alayım diye baktım abi. Ya internette hani güzel bu aynasız kameralara baktığımda lens takılabilen, benim bu arada fotoğraf bilgim, kamera bilgim çok yok da Hakan abiyle konuştuk. Karavandaki adam. Hakan abi biraz söyledi. Şey önerdi. Fujifilm X-E20. Herhalde şu an alınabilecek en giriş seviyesi en güzellerden birisi o. Ama lensiyle birlikte 68 bin mi 58 bin TL'ye denk geliyor. Ve ben de bir anda açıkçası yani şu an normalde dışarıda çok çekim yapmıyorum. İki defa çekim yapacağım. Dolayısıyla ya olursa iki defa, ileride belki vlog falan da yapabiliriz ya da katıl üyelerine özel vlog çıkar belki, bilmiyorum ama şu anlık hani iki video çıkaracağım için bir anda 58 bin lira gibi bir yatırım yapmak istemiyorum açıkçası. Çünkü her zaman unutmayın, bir para harcadığınızda abi aslında o paranın size gelecekte kazandırabileceği şeyden de vazgeçiyorsunuz. Yani sen sallıyorum yani tamam 58 bin TL çok büyük bir para gibi gözükmeyebilir ama yine de 58 bin TL'yi muhtemelen şu an bir yatırım fonuna atsan, hisse fonuna, yatırım hisse fonlarından bahsediyorum. 10 sene sonra o sana diyelim 1 milyon TL kazandırabilir. Belki bilmiyorum olabilir ya da en azından bir 300-500 bin TL kazandırır abi rahat. Muhtemelen 10 sene içerisinde belki daha fazla. Yani sen o ürünü satın alarak aslında sadece parandan vazgeçmedin. Paranın sana gelecekte kazandırabileceği şeylerden de vazgeçtin. Dolayısıyla böyle bir anda gereksiz yatırım yapmak istemiyorum. Tabii ki ileride alabiliriz ama şu anlık şu anlık o kadar girmek istemedim. Bak şey yazdınız. Osmo Pocket 3 yazmışsınız. Malik de yazmış. Yani bir tek Malik yazmış herhalde. Bakayım başka <laughs> kimse yazmamış. Yani bir tek birkaç kişi yazdı zannettim de. Onu düşünüyorum ben de. Osmo Pocket 3 iyi gözüküyor. Bu arada şimdi bunları konuşuyoruz da bu sponsor, bunların hiçbirisi bende yok, sponsorları hiç konuşmadık yani. Araştırma sürecimi anlatıyorum. Fujifilm X-E20 ben de almak isterdim. Bu arada Murat da yazmış. Bende X-E20 var, kameradan önce telefon yenilemeyi düşünebilirsin. Yok abi, telefon yenilemeye gerek yok. Yani bana kalsa bu telefon işimi görüyor işte. Yani gayet güzel çekim yapıyor bence. Tamam daha iyi olabilir mi? Olabilir ama zaten kanalda işte video çekerken B-roll'ları getiriyoruz, onu bunu getiriyoruz. Şey değil, önemli değil. Pocket 3 iyi fiyatı. Onu almayı düşünüyorum.
Hem içerisinde şey de veriyor. Bu Creator Combo'da bir mikrofon zımbırtısı veriyor. O da güzel. Bakalım. Onunla gidip çekim yapabilirim. Linux kampında falan da. Yatırım tavsiyesi değil abi. Özel bir fon söylemedim. Hiçbir şey söylemedim. Yatırım fon, hisse fonları dedim sadece. Herhangi bir fon ismi geçmedi. Yatırım tavsiyesi mi? Yani paranızı değerlendirmeni tabii ki herkes yatırım yapsın yani. Bu herkes yatırım yapsın demek evet bir açıdan yatırım tavsiyesi ama herhangi bir hisse tavsiyesi vermedim sonuç olarak. Çekim için iPhone'a falan takmışlığım var. <laughs> Olabilir.